Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yapımı son derece kolay olan peynirli poğaça tarifi paylaşıyor olacağım. Bu poğaçanın şekli biraz pideyi andırıyor. Lezzeti de biraz simiti andırıyor. Yapımı oldukça kolay olan bu poğaçayı yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu leziz poğaçanın tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Tarifim için yoğurma kasesinin içerisine 1 su bardağı ılık sütü koyuyorum. Daha sonra 1 su bardağı ılık suyu ekliyorum. 2 yemek kaşığı toz şeker, 1 paket mayayı ekleyerek karıştırmaya başlıyorum. Burada önemli olan püf noktası sütümüzün ve suyumuzun ılık olması. Aksi halde soğuk olursa mayanız aktifleşmez. Çok kaynar olursa mayayı pişirirsiniz, o zaman da hamurunuz aktifleşmez. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 200 mililitre. Mayayı, şeker ve sütü güzelce karıştırdıktan sonra içerisine yarım su bardağı sıvı yağını koyuyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Tarifim için 1 adet yumurta kullandım. Yumurtayı tüm olarak hamurun içerisine koyuyorum, karıştırıyorum. Oldukça yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. 5 su bardağı unu azar azar ekliyorum. Sizler de bu aşamada ununuzu eklerken kontrollü ekleyin. Ununuzun markasına ve kalitesine göre hamurunuzun yumuşaklığı ya da sertliği değişkenlik gösterebilir. Unun bir kısmını ekliyorum, karıştırmaya devam ediyorum. Hamurumuz ağırlaşmaya başladı. Unun bir kısmını daha ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuzu ekleyerek spatulayı hamurun içerisinden çıkartıyorum. Bu aşamadan sonra hamurumuzu elimizle yoğuracağız. 3-4 dakika boyunca yoğurma kasesinde hamurumuzu yoğuruyoruz. Yumuşaklığına göre de un takviyesi yapıyoruz. Bu aşamada hamurunuzu ne kadar çok yoğurur, ne kadar özlü hamur elde ederseniz yapmış olduğunuz poğaçalar, börekler, simitler o kadar güzel ve lezzetli olur.
Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınıza da elimden geldiğince vakit buldukça da dönmeye çalışıyorum. Hamurumuzu 4-5 dakika boyunca yoğurduk. Oldukça yumuşak, güzel bir hamur elde ettik. Daha özlü bir hamur elde etmek istiyoruz. Tezgahın üzerine biraz un serpiştiriyorum. Hamuru tezgahın üzerine alıyorum. 3-4 dakika boyunca da hamuru burada yoğuruyorum. Bu poğaçanın görüntüsü gerçekten çok güzel oluyor. İsterseniz içerisine kaşar peynir ve sucuk da koyabilirsiniz. O zaman da biraz pizzayı andırır. Kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Hamurumuzun kıvamı oldukça güzel oldu. Hamurumuzu toparlıyoruz. Tekrar yoğurma kasesinin içerisine koyuyoruz. Yoğurma kasesinin üzerini hava almayacak şekilde kapatıyorum. Daha sonra üzerine temiz bir bez örterek 1 saat boyunca oda sıcaklığında mayalandırmaya bırakıyorum. Biz de kullanacağımız malzemeleri hazırlıyoruz. Bolca kavrulmuş susam kullanıyorum. 2 yemek kaşığı pekmezimizi alıyoruz. Çeyrek çay bardağı soğuk suyu üzerine ekliyoruz. Pekmezi ve suyu güzelce karıştırıyorum. Bu iki malzemeyi kenara koyuyorum. İç harcı olarak 25 gram beyaz peynir, 25 gram kaşar peyniri kullandım. Çeyrek demet maydanozu küçük küçük doğradım, bunu da ekliyorum. Bu malzemelerin hepsini güzelce karıştırıyorum. Daha önce de söylediğim gibi sizler istediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Hazırlamış olduğumuz iç harcımızı kenara koyuyoruz. 1 saatin sonunda hamurumuzun artık üzerini açıyoruz. Çok güzel bir şekilde kabarmış. Kesme tartını alıyoruz. İlk önce hamurun havasını alıyoruz. Böylelikle poğaçamızı yerken mayanın o ekşi tadını hissetmeyeceğiz. Tezgahın üzerine biraz un serpiştiriyorum. Havasını almış olduğum hamuru tezgahın üzerine koyuyorum. Burada hamuru hem toparlıyorum hem de rulo şeklini veriyorum. İlk önce iki parçaya kesiyorum. Kestiğim parçaları da tekrar ikiye kesiyorum.
Parçalardan bir tanesini alıyorum. Rulo haline getiriyorum. Bu hamuru da 3 eşit parçaya kesiyorum. Hazırlamış olduğumuz bu malzemelerle toplam 12 adet poğaça elde ediyoruz. Böyle keserek yaptığımız zaman poğaçaların büyüklüğünün hepsi aynı oluyor. Kesmiş olduğum parçaları beze haline getirerek tahtanın üzerine koyuyorum. Tahtanın üzerine biraz un serpiştirmeyi ihmal etmeyin. Aksi halde hamurunuz tahtaya yapışabilir. Oldukça yumuşak, ele yapışmayan bir hamurumuz var. Bu hamur gerçekten çok güzel ve çok lezzetli oluyor. Bezelerin üzerine temiz bir bez örtüyorum. 10 dakika boyunca bu şekilde dinlendiriyorum. 10 dakikanın sonunda artık poğaçalarımıza şekil verme zamanı. Bir adet bezeyi alıyorum, diğerlerinin üzerini kapatıyorum. İster tezgahın üzerinde bu işlemi yapın, isterseniz başka bir tahtanın üzerinde. Bezeyi ters çevirerek tahtanın üzerinde çay tabağı büyüklüğüne gelinceye kadar açıyorum. Bolca kaşarlı ve peynirli iç harcımızdan hamurun içerisine koyuyoruz. Daha sonra kenar kısımlarını alıyorum, ortada sıkıca kapatıyorum. Ağzını kapatmış olduğumuz poğaçayı ilk önce pekmezli suya, daha sonra da susama bulayacağız. Poğaçayı alıyorum, pekmezli suyun içerisine koyuyorum. Daha sonra susama buluyorum. Tekrar tahtanın üzerine koyuyorum. Kenar kısımlarına bıçak ucu gelmeyecek şekilde ortadan kesiyorum. Diğer kenarında da bir parmak bırakıyorum. Kestiğim bölümü çok hafif parmak uçlarımla açıyorum. Hazırlamış olduğum poğaçayı yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine yerleştiriyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca Binnur'un Mutfağı YouTube kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Poğaçalarımızı pekmezli suya ve susama bularken kapatmış olduğumuz bölüm değil de diğer bölümünü buluyoruz. Daha sonra ters olacak şekilde tahtanın üzerine koyuyorum. Ortasını çok hafif kesiyorum. Bu aşamada kenar kısmından ve bitiş kısmından bir parmak bırakmayı ihmal etmeyin.
Poğaçalarımızın hepsinin şeklini verdik, tepsiye dizdik. Üzerini tekrar temiz bir bezle kapatıyorum. 10 dakika boyunca tepsi mayasının gelmesini bekliyoruz. 10 dakikanın sonunda alıyorum. Daha önceden ısıtmış olduğumuz fırınımıza götürüyoruz. 180 derecelik fırınımızda 35 dakika boyunca kontrollü bir şekilde poğaçalarımızı pişirdik. Fırından çıkartır çıkartmaz ilk sıcağının geçmesini bekliyoruz. Tadına doyamayacağınız şekliyle, görüntüsüyle enfes bir poğaça elde ettik. Bu poğaça tam kıvamında oldu, tam ölçülü oldu. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Eminim favori tarifleriniz arasında yerini alacaktır. Bu tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.